Banyo zamanı geldi, alkışla Banyo zamanı geldi, alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Emrullah haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Emrullah haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Emrullah haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve temiz olduysan Emrullah haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla Saçını kuruttuysan Emrulla Haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun Memisler gibi koktun Emrulla Haydi şimdi uykuya